Malumunuz olduğu üzere çözüm süreci bitti mi, devam edecek mi gibi soruların sıkça sorulduğu bir aylık dönemden sonra gerek hükümet gerekse HDP cenahından sürecin kaldığı yerden devam edeceği yönünde açıklamalar gelmeye başladı. Sürecin devam edip etmeyeceğinin tartışılması nedeni ise 6-8 Ekim olaylarıydı. Bildiğiniz gibi 6 Ekim'de başlayan olaylar bazıları için birkaç gün sonra bitti. Ancak bize yönelik saldırılar olayların başlangıcındaki yoğunlukta olmasa bile bir müddet daha devam etti. 7 Ekim Salı günü saldırıların en yoğun olduğu günde 6 kardeşimizi şehit verdik. Bunlardan Turan Yavaş 30 Mart 2014 yerel seçimlerinde Bağlar Belediye Meclis Üyesi adayımız idi. Aynı gün Diyarbakır'da Mahmut Enes adlı vatandaş yanındaki tesettürlü eşiyle yolda yürürken eşinin tesettüründen dolayı, yani İslami kimliğinden dolayı yolda saldırıya uğradı ve o da katledildi. 8 Ekim günü Adana Yüreğir'de belediye başkan adayımızın yakını 69 yaşındaki Ahmet Albay evinin önünde uğradığı silahlı saldırı sonucu katledilmiş. Aynı saldırıda oğlu Veysi Albay da silah ve bıçak darbeleriyle yaralanmıştı. 17 Ekim günü Mehmet Latif Şener İslami kimliği nedeniyle uğradığı silahlı saldırı sonucu Van'da şehit oldu. 9 Ekim günü Bingöl Karlova İlçe İdare Kurulu üyemiz Cengiz Tiryaki Sepme Altira köyündeki evinin içinde silahlı saldırıya uğradı. Ağır bir şekilde yaralandı. 10 gün süren tedavisi maalesef sonuç vermedi ve 19 Ekim'de o da Hakk'a yürüdü. Bu vefat haberinden 3 gün sonra 22 Ekim günü yine Karlova'da parti üyemiz Fethi Yalçın evinin önünde işine giderken sabah saatlerinde silahlı saldırı sonucu şehit edildi. Karlova'da şehit edilen kardeşlerimizin ikisi de daha önce partimizden istifa etmeleri yönünde tehdit edilmişlerdi. Ekim ayı içerisinde özellikle 6'sı ile 9'u arasında yoğun bir şekilde yapılan saldırılarda yüzlerce arkadaşımız yaralanmıştır.
Bu saldırılardan biri olan 7 Ekim tarihli Tarsus'ta yapılan saldırıda Karaman İl Başkanımız Hasan Atım uğramış olduğu saldırıda sol gözünü kaybetmiştir. Parti ve dernek binalarımıza, partili üye ve yöneticilerimizin ev ve iş yerlerine onlarca saldırı yapılmış, bazıları tamamen yakılarak kullanılamaz hale getirilmiştir. Şu husus dikkatli bakışlardan kaçmamıştır diye düşünüyoruz. Kurban eti dağıtırken sokakta etrafı sarılan kardeşlerimiz hariç, diğer kardeşlerimizin tamamı evlerinin içinde veya önünde ya da üyesi oldukları parti veya dernek binalarında saldırıya uğramışlardır. Olayların pek çok yerde aynı anda eş zamanlı ve benzer şekilde gelişmesi bu olayların kendiliğinden spontane gelişmediği, önceden planlandığı ve bir merkezden koordine edildiği hususunu bizlere açık ve net bir şekilde göstermektedir. Bu olayların planlayıcıları amaçlarına ulaşamadan sokağa saldıkları elemanlarını planladıkları zamandan önce geri çekmek durumunda kalmışlardır. Bu organizasyonda İsrail terör şebekesi ve sözüm ona stratejik müttefik ABD'nin varlığı gözlerden kaçırılmamalıdır. Toplam olarak 16 kardeşimiz sadece İslami kimliği veya siyasi duruşu nedeniyle hedef seçilerek katledilmiştir. Bu nedenle bu cinayetler soykırımdır, insanlığa karşı suçtur. Olaylar esnasında ve sonrasında gösterdiğimiz sağduyu ve izzetli duruş olayların daha fazla büyümesine ve camiamızın topyekün imha kalkışmasına geçit vermemiştir. Hükümet tarafından birkaç gün önce açıklanan rakamlara göre 6-8 Ekim tarihlerinde hayatını kaybedenlerin sayısı 29, açılan soruşturma sayısı 73, toplam şüpheli sayısı 1598, gözaltı sayısı 894, tutuklananların sayısı ise 386'dır. Partililerimize, parti binalarımıza, üyelerimizin ev ve iş yerleriyle derneklerimize yapılan saldırılarla ilgili bugüne kadar bir tek tutuklamanın olmadığını siz değerli basın mensupları aracılığıyla kamuoyuna duyuruyoruz. Bize yönelik daha önce de yüzlerce saldırı yapılmıştı. Bunlardan sadece ehemmiyetsiz olan bir olayın 28 Eylül günü Hilvan'da 16 yaşındaki bir çocuğun parti binamıza taş atmak suretiyle camı kırması olayının faili yakalanmıştır.
Benzer olayların tekrar yaşanması tehlikesi ne yazık ki vardır. Çünkü zihniyet değişmemiştir. PKK ve bağlı kurumları kendilerine tabi ve teslim olmayanları düşman olarak tanımlamaya devam etmektedir. Diğer taraftan 6 Ekim ve sonrasında bize yönelik saldırılar da öncekiler gibi faili meçhul kalmıştır. Yaşanan insanlık dışı olayların sorumluları bellidir. Olaylar durulur gibi olduktan sonra da eylemlere devam edin, sokakları terk etmeyin çağrısı yapanlar, bir ay sonra bile iyi olduğunu ve iyi neticeler verdiğini söyleyenler kamuoyunun malumudur. HDP yöneticileri şunu unutmasınlar. 6 Ekim'de tabanımızı sokağa çağırdığımızda şiddet olsun istememiştik, Hüdapar'a saldırı olabileceğini öngörememiştik demeleri inandırıcı değildir. Parti yöneticilerinin, bazı milletvekillerinin, il başkanlarının attıkları tweetleri biliyoruz. İmajlarını aldık. Hatta arkadaşlarımız bir kısmını HDP Genel Merkezi'ne mail olarak gönderdiler. Bunların kaydı vardır. Genel merkezleri eğer silmemişse onlarda da kaydı vardır. İstiyorlarsa bir daha gönderebiliriz. Yani bundan habersiz değillerdir. Provokatörler devreye girdi, olaylar istenmeyen boyutlara vardı açıklamalarıyla kendilerini temize çıkaracaklarını, sorumluluktan kurtulacaklarını sanmasınlar. Şimdi kendilerine sizlerin aracılığıyla soruyorum. DİYARBAKIR İl Başkanınız IŞİD'in Diyarbakır'da 400 derneği var derken hangi dernekleri kastetmişti? Listeyi de açıklayacak mısınız? Bu listenizde üyeleri vahşice katledilen Köyderde var mıdır? Olaylar durulduktan sonra bile HÜDA PAR AKP'nin sokaktaki sopası gibi AKP Hüdapar'ı Kürdistan'ın IŞİD'i olarak sahaya sürmek istiyor zırvalarınızı unutacağımızı mı zannediyorsunuz? Olayları böyle okumanız başkalarının elindeki çomak olmanızdan mıdır? Pazarlık gücünüzü artırmak için elden ele dolaşan sopa olmaktan ne zaman vazgeçeceksiniz? 18 insanın hayatını kaybettiği ilk 3 günden sonra sadece büst ve bayrak için üzüntülerini dile getiren, vahşice katledilen insanlardan, talan edilen ve yakılan iş yerlerinden tek cümle olsun bahsetmeyen hangi partinin genel başkanıydı? Hüdapar'ı kurduğumuz günden beri Kürt gençlerinin kanı üzerinden siyaset yapmayın dedik.
Kürt gençlerinin birbiriyle çatışması kimseye fayda sağlamaz. Herkes bundan zarar görür dedik. Duymadınız, anlamadınız veya duymamış gibi, anlamamış gibi yaptınız. Bunu anlamanız için Müslüman Kürt halkının artık yeter, edi bese diyerek eli silahlı çetelerinizi sokaklarda sopayla, kazma kürekle kovalaması mı gerekiyor? Halepçe katliamının yıl dönümünde 16 Mart 2014 günü Diyarbakır İstasyon Meydanı'nda yaptığımız mitinge gelenlere, aralarında kadınların da bulunduğu topluluğa Fiskaya'da pompalı tüfekler ve taşlarla saldırdınız. Mitinge katılan 100 bini aşkın kalabalığın önünde bizzat yaptığım uyarıları duymak için 8 ay beklemeniz mi gerekiyordu? Bu vahşetin bir daha yaşanmaması için herkese, her kesime düşen sorumluluklar vardır. En büyük sorumluluk da HDP yöneticilerine düşüyor. Aklınızı başınıza alın. Kürt gençlerini karşı karşıya getirmekten, birbirine kırdırmaktan vazgeçin. Bu mazlum halkın tek temsilcisi olduğunuzu zannetmeyin. Zaten çok iyi biliyorsunuz. Bari rol yapmayın. Sizin Kürt tanımınızın sorumlu olduğunu da biz biliyoruz. Siz Kürt derken sadece size uyan, önderinizin peşinden gidenleri kastediyorsunuz. Bunu biliyoruz. Bu tanımınızdan da vazgeçin. Evet, belki sizin ayıbınız değil ama kendinizi Kürtçe ifade edemezken, Kürtçe dışında başka bir dil bilmeyen fakat sizi de temsilcisi olarak kabul etmeyenleri Kürt tanımının dışında tutmaya, hatta Kürt tanımı dışında tutmak bir yana Kürt düşmanı olarak tanıtmaya çalışmayın. Çözüm sürecinde Kürtlerin hak taleplerini de kendi örgütsel çıkarlarınız için pazarlık konusu yapmayın. Halka saygılı olun, onun değerleriyle savaşmaktan, halkın bağrından çıkmış partimize saldırmaktan, STK'ları hedef göstermekten de vazgeçin. Değerli basın mensupları, çözüm sürecine dair son birkaç günde sarf edilen olumlu cümlelere rağmen işlerin iyi gitmediğini, zeminin sağlam olmadığını ve her an yeni türbülanslar yaşanabileceğini düşünüyoruz. Hem asırlık Kürt meselesinin çözülmesini ve hem de PKK'nın silah bırakmasını, çatışmaların sona ermesini HÜDA PAR olarak istiyor ve destekliyoruz. Ancak bu iki konunun birbirine karıştırılmasını istemiyoruz. İyimser olmak istiyoruz fakat gerçekçi de olmak zorundayız.
2 yıllık süreç boyunca yaşananlar hükümetin Kürt meselesini çözmek için bir stratejisinin ve yol haritasının olmadığını göstermiştir. Kervan yolda düzülür mantığıyla hareket edilmektedir. Bu nedenle yaşanan her gelişmeden etkilenmeye açıktır. Yaşanan gelgitlerin nedeni de esasında budur. Hükümet ve HDP'nin çözüm sürecine yükledikleri anlam ve bu süreçten beklentileri de farklıdır. Bunun farkında oldukları halde tam bir mutabakat ile sürecin devam ettiği, sağlam bir zeminde yürüdüğü kamuoyuna söylenebilmektedir. Samimiyet ve şeffaflık yoktur. Hükümet Kürt meselesini PKK meselesine, şiddet meselesine indirgemiştir. PKK, HDP ise örgütsel çıkarlarını muhafaza ve daha fazla alan kapma aracı olarak görmektedir. Yöntem sıkıntılıdır. Sürecin başından beri söylediklerimizi bu nedenle bir kez daha tekrar ediyoruz. Hürriyetler pazarlık konusu yapılamazlar. Şarta bağlanamazlar. Ertelenemezler. PKK'nın silah bırakması veya silahlı unsurların ülke dışına çıkması şartına bağlanması yanlıştır. Silah bırakılsa da bırakılmasa da gasp edilmiş haklar derhal iade edilmelidir. HDP kendisini Kürtlerin tek temsilcisi olarak görmekte ve göstermekte, hükümet de meseleyi PKK'nın silah bırakmasına indirgediğinden bu durumdan memnun görünmektedir. Ancak sadece Hüdapar'da siyaset yapan Kürtler değil, HDP'yi temsilcisi olarak görmeyen, kabul etmeyen bütün Kürtler bundan rahatsızdır. Bütün Kürtler içinde bu oran %80'i bulmaktadır. HDP tarafından ötekileştirilenler, kendilerini Kürt olarak kabul etmeyen, hatta düşman olarak tanımlayan HDP'nin temsilcileri olarak kabul edilmesini onurlarına yapılmış bir saldırı olarak görmektedirler. Şayet gerçekten Türklerin gururunu, Kürtlerin onurunu koruyacak kalıcı bir barış tesis edilecekse, Kürtlerin kendilerine hakaret olarak kabul ettiği bu davranışlarından bir an önce vazgeçsinler. Ana dilde eğitim temel insani bir haktır. Fakat hükümet böyle bir hakkın varlığını dahi kabul etmemektedir. Her düşünceden Kürt'ün talebi olmasına rağmen bu hak tanınmamaktadır. Hükümet yetkilileri halen daha cezaevinde bulunan Kürt gencin annesiyle Kürtçe konuşmasının önündeki insanlık dışı engeli kaldırdığıyla yetinmesini istiyor.
Kürtçe kaset dinlediği veya Kürt çocuklarına camide Kur'an dersi verdiği için yıllarca cezaevinde kalmaya mahkum ettiği Kürtlerden annesiyle Kürtçe konuşabilmeyi lütfettiği için, bunu bir lütuf gördüğü için teşekkür ve bununla yetinmesini bekliyor. Bu tür örneklerin, söylem ve beklentilerin Kürtleri incittiğinin maalesef farkında bile değildir. Çözüm sürecinin sağlıklı bir şekilde yürümesi ve olumlu sonuçlara ulaşılabilmesi için PKK'nın silahsızlandırılması konusu ile temel hakların iadesi, Kürtlerin meşru hak talepleri birbirinden ayrılmalıdır. Birinci konu, elinde silah bulunduranlar veya onların temsilcileriyle müzakere ve pazarlık edilmeli. İkincisinde muhatabın bütün halk ve onların örgütlü yapıları, temsilcileri olduğu gerçeği kavranmalıdır. Diyalog hemen başlamalıdır. Temel haklar hiçbir şarta bağlanmamalıdır. Silahsızlanma veya çatışmasızlık sona erse veya bu konuda anlaşmazlık ortaya çıkar ve bu yönüyle süreç tıkansa bile diğer yönü kesintisiz devam etmelidir. Kürtlerin talepleri bellidir. Hükümet derhal bu taleplerden hangilerini makul gördüğünü, hangi talepleri karşılayamayacağını, haklı bulduğu talepleri de nasıl bir takvime bağlayacağını ilan etmelidir.